Merhaba değerli izleyiciler, fuarlarımızı ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Antalya Anfaş Fuarı'ndan seslenmekteyiz. Growtech Fuarı'ndayız. Yine sektörün öncü firmalarından bir tanesindeyiz. Neredeyiz? Faber Kimya'dayız. Yanımızda firma hijyen eğitimi ve planlama danışmanımız bulunmakta. Bakalım bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Nergiz Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Siz de iyisiniz.
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Buyurun firmamızı tanıtın.
Faber 94 yılında kurulmuş ve bitki sağlığı ve bitki ekstraklarına, vegana, biyosele çok ciddi dikkat eden bir firma. O noktada biz son 6-7 yıldır topraksız tarımla ilgili birçok alanda uzmandık ama topraksız tarımla ilgili çok daha farklı bir sosyal sorumluluk projesine girdik. Bu noktada eğitim ve hijyeni çok ciddi anlamda destekleme çabasındayız. O noktada topraksız tarımlar kapalı alanlar oldukları için o alanlarda sürdürülebilir hijyeni sağlamak düzenli eğitim ve sürekli planlamadan geçiyor. O noktada biz bölgedeki birçok seranın, birçok ekibini en alttan en üste kadar hem eğitim desteğiyle hem doğru ürün reçeteleriyle en verimli şekilde sezonlarını tamamlayabilmeleri adına destekliyoruz.
Bölgeye kattığınız bu değerli hizmetten ötürü ben sizi tebrik etmek istiyorum Nergiz Hanım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bizi ağırladınız, biz de çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.